Arkadaşlar oyun tanıtımı yine. Bu sefer tekim. Nasıl bir sürüş yapacağım hiç bilmiyorum. Geçen videomuzu izlemediyseniz e, onu da izleyebilirsiniz. Ama bir alt videom. Hmm. O P T, Kremin P T, O F. Param yoktu direkt. Arkadaşlar e, sponsorumuz iyidir. Boş verin. Telif hakkı yerine yemek istemiyorum. Arkadaşlar benim en sevdiğim araba yanında Kara Şimşek yazıyor. Ve bilmiyorum yine nereye seçeceğimi. Buraya da buraya. Arkadaşlar bakalım. Bir altısını veriyorum direkt. Başlayalım. otuz kişi geliyor. İlk yemek alabiliyor muydum? Yok. Arkadaşlar bu sefer müzik açmayacağım. İnşallah mutlu olurlar ya. Şimdi herkes yüzde yüz kimse olmadığı için. Çok gitti. Tam değil. Daha oyun ilk kısmından da. He na. Neyse. Arkadaşlar. Heh.
Larımız. Aracınızın belki saati Diğerlerinizi almanız özenle rica olunur.
Şimdi logolarımızı açıyoruz. Şunları da açalım.
Zuuks Games iyi yolculuklar diler.
Klimamızı da açalım. İnsanlar şur. Arkadaşlar normalde iş yapacaktım. Ee, müzikli olacaktı ama şey telif yedik ondan dolayı açmıyorum. Tamam tamam.
Rota oluşturuldu.
Kapılarımızı kapatalım. R'yi al. Bas bas. Keyifli sürüş olur inşallah.
Rota oluşturuldu.
yüz doksan dokuz açtık, yüzde yüz mutluluk. Kazasız belasız gidiyoruz. Ya da açam ya. Telif yasak. Cheat.
Arkadaşlar size ses geliyor mu gelmiyor mu tam olarak bilmiyorum ama e, aşağıda kanalı, arkadaşımın kanalının ismini yazacağım. Oyunu bulmama daha çok o yardım etti. Onun sayesinde oynuyorum. E, kanalın ismi Kedullah Efe. Kendisi en iyi arkadaşımdır ayrıca. Ondan öğrendiğim taktikleri uyguluyorum şu an. Hatırlıyorsunuz geçen bölüm onu da çekmiştik beraber. En zorlandığım kısım yavaştan geliyor. Sen de gideceksen git be. Otobüs ışınladı. Geçen iPhone on dört Pro Max istemişim. Allah aşkına şu ana kadar kaza yapmadık. Şimdi basıyorum. Arkadaşlar hmm, kanalın ismini ya da profil fotoğrafını değiştirmeye düşünüyorum. Ne olsun siz karar vereceksiniz ama ismi sadece profil fotoğrafı. Bir de okullar nasıl, sınav oldunuz mu? O önemli benim için hem. İnşallah yakında diğer şeyleri açmayı düşünüyorum. Yoksa yapacak bir şey yok. Hep böyle Karacaali, Tekirdağ'a gidip geliyoruz. Dondurucu soğukta. Arkadaşlar videomu e, hem abone hem de like atmayı unutmayın lütfen. İster abone olun ister like atmayın. Çok zorlamayacağım size. Yani abone dilencisi değilim şu an. E git evine şey yap, Allah Allah. Ne yapayım? Klimayı açmışım, interneti açmışım. YouTube açık. Ne yaşadım oğlum?
Neredeyse yolculuğumuzun yarısından fazlasını hallettik. Arkadaşlar sadece bir kere e, geliş yapacağım. Dönüşünü yapmayacağım. Haberiniz olsun. Hızlarını çok aşmamaya çalışıyorum. Mutluluğumuz şu an yerinde hala. Yüzde yüz. Arkadaşlar bir dahaki videoyu İsmet'le mi yapayım yoksa e, tek başıma bilgisayar videosu mu çekeyim? Yani şöyle, tek başıma bilgisayar videosu mu yapayım yoksa İsmet'le beraber hem bilgisayar hem de başka bir video yapayım mı? Buna siz yorumlarda karar vereceksiniz. Şunu kapatalım. Dönüş. Yakında başka videolarda yapacağım. Bakın ben şöyle yorumları çok seviyorum. Ee, yani ne yapmaya çalışıyorum ki yani şimdi? Adam gitti önüme kırdı. Şunu şöyle aç. Bayağı açımız var. Yani yarısını tamamladık şu an. İnşallah yüzde yüz tamamlayacağız. Kazası belası. Neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar İsmet'i hatırlıyorsunuz. elli ile altmış mutlulukla geri döndü. Hem ondan sonra çarpmadı. Bir kere çarptı, o da tır yüzünden. Ondan sonra da ne, ne yapmıştı? Çok hızlı gittiği için de bayağı gitmişti mutluluğu.
Arkadaşlar Roblox'u nasıl e, oynayacağım diye düşünüyorsanız V P N indirdim telefona, bilgisayara daha doğrusu. Oradan oynayacağım. Görüntü birazcık kötü olabilir ya da tam ekran olmayabilir. Olmazsa şapçı yaparım. Ee, ekran kartı sisteminde şey yapacağım. Bilgisayara yükleyeceğim.
Sağdan çıkın.
Çok hızlı, çok hızlı. Abicim iki kere kaza yaptım. Yani iki kazada da kusarsan. Ha. Ne diyeyim sana? Arkadaşlar hem insanları çok acıttırmadan da eve götürmeye çalışıyorum. Arkadaşlar oyun varsa aklınızda bana söyleyin, onu indirebilirim. Ama çok korku oyunu oynamıyorum, onu da söyleyeyim. Neredeyse bitti. Ya Allah'ım değil. Arkadaşlar elli aboneye özel özel bir video çekeceğim. Haberiniz olsun.
Varış noktasına ulaştınız.
Hemen bir saniye.
Tır yüzünden oldu. Arkadaşlar İsmet mi daha iyi sürüyor yoksa ben mi daha iyi sürüyorum? Bunu yorumlarda istiyorum. Çok iyi. İlk kez. Bundan bir şey olmaz. Bunu kapatırsam ve bundan korkuyorum işte. Ve arkadaşlar günün sorusu var. Okul nasıldı? Günün sorusu bu. Yorumlara yazabilirsiniz bunu da. Ve beş yıldız. Arkadaşlar adamlar diyor ki yeni otobüs almak için yeterli paranız, bütçeniz var diyor. on üç bin on üç K şeyim var. Çok değil yani. Yok ki benim hepsi buradan. Arkadaşlar birazdan videoyu kapatacağım inşallah. Görevleri yapmışım bir tane. Ee, tüm görevleri yapmışım. Şimdi oynadık abi. Çok değişti yani. Ve görüşürüz arkadaşlar.